Şu an herhangi gidonda bir çalkalama, bir titreme yok arkadaşlar. yüz otuz beş kilometre. yüz otuz yedi, evet görüyorum. yüz kırk yapar mıyız be? He, ne dersin? Hadi lan bir yüz kırk yap. Hadi. Hadi. Hadi be. Şöyle gidelim. Frenler güzel. Şimdi yalan yok. Hadi bir sıfır yüz. Kalk bakalım. elli olduk. yetmiş beş. İbre güzel ama orada dijital bir ekran var. Ben yüz.
Arkadaşlar herkese selam. Elimde bugün yeni bir scooter var. Bana test edilmesi için yine verdiler. Bir al bir test et, tadına bak dediler. Nasılmış değilmiş. Ben de kendisiyle böyle iki üç gündür geziyorum. Hem şehir içinde hem şehir dışında hem işe gider gelirken kullanıyorum. Kendisi bir maxi scooter. Zaten başlıktan da adını görmüşsünüzdür. Böyle çok sürpriz kafasına sokmak istemiyorum kimseyi. Şimdi bugün kendisiyle bir vlog yapacağız. Yani detaylı incelemesi değil. Bu motorun sürüş hissiyatı nasılmış, neleri varmış inceden bir göstereceğim. Sizden de talep gelirse tabii ki daha detaylı çekimini yapacağız. Kanala abone olmayı şuradan unutmayın. Hadi birazcık size motoru göstereyim. Testteki konuğum Yuki'nin Explorer adındaki yeni iki yüz elli C C Maxi Scooter arkadaşlar. Şöyle yandan bakınca gerçekten kocaman bir motor. Yani X-Max ve Forza'dan daha büyük durduğunu söyleyebilirim. Bizde bir X-Max var, yanına koyduk ve daha iri olduğunu göstermeliyim. Şöyle birazcık ön tasarımını göstereyim size motorun. Böyle güzel kocaman bir kafası var. Burada ön tarafında böyle mercek led farları falan var. Bunlar güzel. Gündüz farları var. Sinyaller led falan. Yani artı olarak bahsedebileceğim şeylerden söylemek gerekirse bu tarafta bir böyle radyal kaliperli diskleri var arkadaşlar. Yine burada bir tane de bu tarafta var. Yani bu ne demek? Frenleri güzel. Onun dışında böyle göstermem gereken siyah bir spor camı var ama maalesef ki bu yeterli kalmıyor. Biraz kısa, çok da bir ayarı yok. Yine böyle bu taraftan da bir görmenizi istiyorum motoru böyle. Şimdi biraz gidon tarafını gösterelim. Gidon kütükleri böyle. Burada bir L G ısıtması var fakat bu orijinal değil arkadaşlar. Kornası bu Honda'larda eski kütüklere benziyor. Sağ tarafta dörtlüsü falan var. Ön tarafta şimdi böyle güzel bir olayı var. Burada ne var arkadaşlar? Gördüğünüz üzere elektronik bir ekran var. Burada benzininiz, hararetiniz falan. Buradaki bilgileriniz dijital olarak size verilmiş. Solda da hız kilometreniz, sağ tarafta da devir saati var. Burada ne var? Keyless Go var. Birçok motordan artık bildiğiniz işte açıyorsunuz, buradan kapatıyorsunuz. Anahtarı güzel, fena değil. Size anahtarını da göstereyim motorun şöyle.
Şöyle bir anahtarı var arkadaşlar. Sustalı. Buradan basıyorsunuz. Şak, anahtar falan açılıyor. Böyle e, anahtar güzel. Kaliteli bir anahtarı var en azından. Onu söyleyebilirim. Böyle ayak koyma yerleri geniş geniş. Burada yine işte bildiğiniz bir benzin kapağı var. Benzin tarafı var. Şöyle biraz arkasını göstereyim motorun size. Arka stopları falan bence fena değil aslında. Yani şekil şemal güzel. Böyle büyükçe bir egzozumuz var. Yani kısacası böyle bir makine. Ha şimdi soracaksınız, diyeceksiniz ki abi koltuk nasıl? Abi koltuk güzel. Size şöyle söyleyeyim. X-Max ile Forza'nın arasında. Forza'dan iyi, X-Max kadar değil. Öyle onu söyleyebilirim. Yani böyle bir motor. Böyle ayak basakları falan, arka basakları hoşuma gitti. Bak geniş geniş açıyorsunuz. Böyle basıyorsunuz. Yani böyle bir çıt çıt sesleri fena değil. Yani kendisi ufak tefek böyle gösterdim size böyle bir makina. O zaman çok bekletmeyelim. Abone olmayanlar için ben motora binerken onlar kanala abone olsunlar. Ben de motora biniyorum. Bakalım yolda neymiş, nasılmış, nasıl gidiyormuş. Araçların arasından geçerken neler yapıyormuş. Bunları bir görelim. Ondan sonra siz karar verirsiniz. Hadi motora geçelim.
on lira, on lira, on lira, on lira, on lira, on lira. Herkes bir şey satıyor arkadaşlar. Evet. Madem elimizde bir scooter var. Bu maxi scooter da olsa niye scooter'a biniyoruz? Şehir içinde rahat gezebilmek için. Bakalım şehir içinde neler hissettiriyor. Arkadaşlar artık böyle motorları iki videoda incelemek istiyorum. Biri daha çok vlog ağırlıklı olacak ki böyle. Diğeri ise genel bir inceleme olacak. Daha çok teknik detayların içinde olduğu. Evet. Yuki'nin Explorer modeliyle birlikteyiz. iki yüz elli C C su soğutmalı bu arkadaş. Böyle İzmit'te yürüyüş yolunu bilenler bilir. Gün içinde kıvrak. iki yüz elli C C'de bir alternatif olabilecek mi bakacağız. Böyle ön tarafında aslında bakarsan güzel bir renkli ekranı var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Biraz daha yaklaşayım şöyle. Bak dur kalkta dengelerim, ayaklarımı yere indirmedim henüz. Dengesi fena değil bak. Biraz kendini kalkarken biraz ağır bir arkadaş. Yani böyle araçların arasından geçerken birkaç gündür kullanıyorum kendisini. Ben pek bir sıkıntı yaşamadım. Normal bir X-Max, normal bir Forza'dan biraz daha kalıplıca olduğunu söyleyebilirim. Ara hızlanmaları hatırı sayılır, fena değil. Yani böyle şehir içinde birkaç gündür geziyorum. Ben bir problem yaşamadım kendisiyle. Göstermek istediğim şeylerden biri, bunu sevemedim, bunu göstereceğim. Şimdi ellerime dikkat edin. Gidonu bıraktıktan sonraki oynamaya bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu giderken hiç yok ama ışıklarda durduğumuz zaman müthiş bir oynama var burada. Görüyor musunuz bilmiyorum. Hani böyle bak, ellerimi koyuyorum gidiyor. Ama bu böyle işin açığı birazcık şey yapıyor sizi. Ee, rahatsız ediyor ellerinizi çekince böyle. Ama mesela giderken göstereceğim. Bu birazdan kaybolacak arkadaşlar. Sadece durduğunda, rolantideyken bu olay var. Evet, yeşil yanıp yanıp sönmeye başladı.
Yani bence şehir içinde kullanılabilecek bir alternatif mi? Evet, bir alternatif olabilir. Malum diğer Japonların fiyatları aldı başını gidiyor. Size kırmızı yanıyor arkadaşlar. Çarpsak biz suçlu oluruz anasını satayım. Yani böyle oit. Hızlanması bence fena değil yani, diğerleriyle yarışır. Güzel bir hızlanması var. Ön tarafta iki tane fren olması, bak A B S falan güzel devreye giriyor. Arkam sakindi, bakıyorum. Yani bundan ötürü bence olabilecek şeylerden, olabilitesi nasıldır o tartışılır. Test etmenizi öneririm. Aa işte insan isterdi ki şurada iki tane bir boşluğumuz var. Burada bir en azından bir tane telefon cüzdanımızı koyabilmek için bir cep olsa fena olmazdı. Ama maalesef böyle bir cebimiz yok ama Keyless Go'muz var. Arkadaşlar anahtar cebinizde, anahtarı da güzel. Yolda giderken bak şimdi gidonu bırakacağım. Hiçbir titreme yok, görüyor musunuz? Çanta da takılı arkada. Hiçbir titreme yok. Bu olay sadece rolantideyken sizi rahatsız ediyor. Yani motor olduğu yerde çalışırken. Şuradan bir gireyim. Ben içeriden gideceğim. Yukarıdan gitmeyeceğim. Amortisörleri nasıl, onlara değineyim. Birazdan bir iki tane tümsekten de geçeceğim. Amortisörleri yumuşak arkadaşlar. Öyle çok kazık gibi bir motor olmadığını söylemeliyim. Aynaların arkayı göstermesi çok güzel. Nedense bu aynalar bana bayağı böyle bir X-Max'ten tanıdık geldi, Yamaha serisinden. Benziyorlar ya da aynalar mı bilmiyorum. Ayna görüşleri çok güzel. Net görüyorum arkamı. Bak şimdi mesela. Sert bir fren. Hop. Tümsek. Bak şimdi. Tıkıt tıkıt. Çok da zıplamadım. Süspansiyonu bence güzel. Yani mouse kurlara giriyorum yolda böyle bir. Bence güzel. Yani süspansiyon olarak güzel. Böyle günlük rutin işlerinizde kullanabileceğiniz bir motosiklet olabilir. Malum benzin fiyatları artık aldı başını gidiyor. Bu akşam bir kırk daha zam gelecekmiş. Acaba bu video yayına girdiği zaman benzin kaç lira olur bilmiyorum ama. <laughs> Siz bu benzin zamları hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Aşağıya bir yazın. Ne yapacağız? Ne edeceğiz ya? Hatta bak şimdi şöyle bir yakından geçeyim. Ne kadarmış? Şu an bugün yirmi dört motorin yirmi beş lira bugün, bir küsür bu akşam geliyor. Yani yirmi altı liraya yakın bir fiyat olacak artık benzin. Yani bu ciddi bir rakam. bir litre benzin yirmi altı lira. Hangi motora binerseniz binin arkadaşlar artık yakıyor. Artık daha hangisi daha az hangisi daha çok yakıyor şeyini yapacağız bu saatten sonra, bilmiyorum. Dediğim gibi Yuki'de artık böyle özellikle belirtmem gereken bir şey varsa o da granaj plastiği kalitesindeki artış. Arkadaşlar gerçekten bu anlamda böyle bu motorda böyle bir granaj kalitesinde artış var. Eksikleri var mı? Var. Ben yok demiyorum. Tamamen dört dörtlük hatasız kusursuz motor demiyorum ama yine bak artık böyle bir Keyless Go'nun olması. Şu camımı da açayım bir saniye. Böyle bir Keyless Go'nun olması. İşte bir tek gidondaki şu dururkenki titreşim, şuradan daha iyi bir bağlantı olsaydı bu titreşim biraz daha aza inebilirdi diye düşünüyorum. Tabii ben kendi düşüncem bu. Siz de yorumlarda belirtin lütfen. Cam spor siyah gözüküyor. Yani böyle görüşe de bir engel bir şey yok ama çok e, kafama gelen. Hadi bir sıfır yüz.
Kalk bakalım. elli olduk. yetmiş beş. İbre güzel ama orada dijital bir ekran var. Gayet yüz. yüz yaptık arkadaşlar. Gidiyoruz. Böyle bir de top speed yapalım. Şurada bir zıplatacak beni. Hop. Yol. Evet, düz de bir yol. Ben de böyle hafiften bir yatayım altına. Çok yatmadan. yüz otuz olacağız şimdi. yüz otuz, evet. Ben geçenlerde böyle bir yüz otuz yedi, yüz falan, yüz otuz beş, yüz otuz yedi yaptım. Şu an herhangi gidonda bir çalkalama, bir titreme yok arkadaşlar. yüz otuz beş kilometre. yüz otuz yedi, evet görüyorum. yüz kırk yapar mıyız be? He, ne dersin? Hadi lan bir yüz kırk yap. Hadi. Hadi. Hadi be. Maalesef arkadaşlar yüz otuz sekiz gibi bir rakamda kaldım. Bilmiyorum kaçırdım mı? Bu arada bu bazen ibre bir kayıp gidip geliyor. Bunun sebebini sordum arkadaşlar. Ben dedim bu neden böyle oluyor? Bu motora test motoru arkadaşlar. Buna elcik ısıtma takmışlar. Bu motordaki elcik ısıtma orijinal değil. Bundan kaynaklı takıldıktan sonra olduklarını söylediler. Herhalde ya bir kabloyu mu yanlış bağladılar? Motora bir şey mi yaptırıyor? Ne yapıyor? Onu sökeceklermiş ben teslim ettikten sonra. Bak böyle hop. Ara hızlanmalar güzel ya böyle. Hops. Gidebiliriz. Motorun ara hızlanmaları bence fena değil. Şimdi bir tabii ki bu grupta kimler var? Bu grupta çok güçlü rakipler var. Arkadaşlar Forza var, X-Max var biliyorsunuz. Bunlar artık ee, ikinci el fiyatları sıfır fiyatlarından fazla. yüz kırk yüz elli. Ben bugün yüz yetmiş bin liraya şey gördüm. X-Max gördüm. Tech-Max gördüm. yüz yetmiş bin lira. Bu motorun fiyatları bugün seksen dokuz doksan bin lira bandında olması lazım. Yanılmıyorsam bu motor için konuşuyorum. Sıfır motor, yani kimi arkadaşlarda sıfır motor takıntısı var. Bunu düşünürsek oradaki hesabı da siz yapın. Kıvraklığı kötü değil. Elimden geldiğince size artılarıyla eksileriyle motoru göstermeye çalışıyorum. Henüz yakıtını işin açığı böyle çok çok aman aman hesaplamadım. Doldurdum. üç gündür geziyorum. Sadece bir dişindi. Yani üç gündür sürekli yolda değilim tabii ki. Günlük işlerimde çarşıda kullanıyorum. Bir iki kere işe gittim geldim falan böyle. Hani e, eğer e, şey benzin ibresinden konuşacak olursak, çünkü anlık yakıt göstergeleri maalesef yok. Onunla konuşacak olursak şimdilik güzel gözüküyor yakıt olayı. Hani artık kuruş hesabı yapmak istemiyorum. Bunlar bile artık nereden baksanız bir liraya yakın yakıyordur yani kilometrede. Korkunç rakam. Hani öyle gazı açıp sollamaya geçeceğiniz zaman motor yürümem demiyor. iki yüz elli C C sonuçta.
Bak gayet güzel akan bir trafikte gayet rahat bir şekilde gidebiliyorum. Vücuduma gelen rüzgar az, göğüs kafesime gelen rüzgarı kesse de hani kaskıma evet şu an rüzgar patlıyor. O yüzden böyle bir rüzgar saptırıcı falan takılabilir ekstra.
A few moments later.
Şöyle hazır yolda sakinken böyle sakin bir yere geldim. Burada size böyle biraz fren testi yapmak istiyorum. Hop, burada bir çukur varmış. Şöyle gidelim. Frenler güzel. Şimdi yalan yok. İyi de öldür hakkını ver. Öndeki iki tane bir daha yapacağım. Hatta şurada elli falan. A B S'si falan tık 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 güzel devreye giriyor. Saçmalamıyor. Yani bunları biraz görün istiyorum işin açığı. Genelde bu scooterlarda burada da var. Bu diğer motorlar için de konuşuyorum. Ön süspansiyonu çok güzel yapıyorlar. Fakat arka süspansiyon hala böyle bir tık zıplatma isteği doğuyor. Ön takım daha güzelken arka takımdan böyle bir hop hop. Bu genel olarak bahsediyorum. Bütün scooterlarda böyle arkadaşlar. Bunu düzeltsinler. Motorun biraz da oturduğunuz zaman böyle konforundan bahsedelim arkadaşlar. Oturduğunuz sele güzel, bel desteğini güzel hissedebiliyorsunuz. Hatta şunu söyleyebilirim, bence Forza'dan selesi güzel olabilir ama X-Max'e kıyaslarsanız X-Max'in selesi gerçekten çok güzel ama Forza'dan daha konforlu, daha güzel oturabildiğiniz bir selesi olduğunu söylemeliyim. Böyle süngeri böyle oturduğunuz zaman biraz puf puf, bu anlamda sele konforu güzel, selesini beğendim. Ama dediğim gibi böyle işte bir e, yola gidiyorsunuz, kaskınızda bir rüzgar sesi mevcut. Buraya daha uzun bir cam lazım. Bunu söylemem gerekiyor. Dediğim gibi buralarda böyle bir cep isterdim. Burada bir U S B'ye yer verilmiş fakat ya işte cebimi, cüzdanımı içeri koymam lazım. Koltuk sele altına bir kaskınız sığıyor. İki tane full face kask sığdıramadım ben. Ama böyle bir çantanız, bir kaskınız veya bir kaskınız, bir montunuz olarak sığabilir. Koltuğu da enteresan bir şekilde tersi açılıyor. Normal yukarıya değil, böyle hani T-Max gibi düşünün koltuğunu. T-Max gibi yukarı doğru kalk, böyle yukarı doğru kalkıyor ön taraftan. Onun dışında başka söylemem gereken konfor, evet ayaklarınızı böyle ister yukarı koyabiliyorsunuz. Bu anlamda evet böyle koyduğunuz zaman hatta bel desteğini daha rahat hissedebiliyorum. Öne çok kaymıyorum. Yine buralara koyabiliyorsunuz. Arka basaklar hoşuma gitti. Artçı için arka basakları geniş geniş olmuş, böyle hani böyle geniş geniş bir basak yapmışlar ki bu artçı konforu içinde be fena değil. Dediğim gibi bak mesela şimdi ellerimi bırakacağım, gidonda hiçbir titreme yok, görüyor musunuz? Bu dururkenki titreme, kalk motor yürüdükten sonra bir şey yok. Ha mesela şeylerden konuşalım biraz. Madem scooter'ı anlatıyoruz değil mi?
Bu arada abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayalım lütfen. Az çok demeyelim. O abone ol tuşuna tıklayalım arkadaşlar. Varyatör kalkış tarafında böyle titreşim olsun. Hani bu onlar nasıl şehir içinde kavraması. Kavraması diğer skuterlar gibi arkadaşlar. Öyle çok geç kalma gibi bir olayı yok kavramasının. Kavramasının gazı açtığın zaman sen gazı ne kadar sert açarsan o da ona göre sert bir kalkış yapıyor ama biliyorsunuz ki bazı skuterlarda böyle kavrama ilk önce gazı yer, ondan sonra böyle bir devirlenir motor, ondan sonra kaldırır. Özellikle yüz yirmi beş X Max'lerde öyleydi bu. Bunda öyle bir olay yok. Kavramada geç kalma yok. Böyle bir şu an sürdüğüm motor test motor arkadaşlar. üç bin kilometrede bu motor. Yani bir şeyleri belli edebilecek kilometrelere gelmiş. Şu an mesela şehir içindeki dur kalk trafiklerde varyatörden gelen bir titreşimi şu an işin açığı yaşamadım. Öyle o anlamda bir konforsuzluk şimdilik hissettirmedi. Bak tünele girdik. Bir tane selektör atayım çat. Sele yani farları güzel. L E D far olduğu için akşam gece görüşü de güzel. L E D far güzel abi. Yani önünü gerçekten daha rahat görüyorsun. O eski halojen farlara göre L E D farlarla daha konforlu bir yolculuk yapabiliyorsunuz. Bu bir gerçek. Ama mesela böyle bir ekran, ekran çok güzel. Her türlü böyle dijital şey var. Ama burada böyle e, bu kadar dijitale işi dökünce insan böyle biraz daha şey arıyor. Hani, hani anlık yakıtımda bilmem nelerim de onların da bunları da olsaydı diye yalan, yalan yok, aramadım değil. Ama malum fiyat politikası işte. Onun dışında sizin sormak istediğiniz sorular varsa lütfen aşağıda yorumlarda. Bak frenler güzel abi ya. Bak kıvrak da bir makine yani. Bak. Görüyor musun? Bak bir sağ bir sol. Motor e, şeye cevap verebiliyor yani. O anlamda çektiğin yere gelebiliyor. Biraz büyükçe. Onu söyleyeyim. O büyük olmasının da avantajlarıyla birlikte dezavantajları var tabii ki. Mesela şöyle söyleyeyim. Büyük olduğu için konforlu. İki kişi oturduğunuz zaman artçı hemen size çok yakın oturmuyor. Bayağı geniş aralıklar kalabiliyor. Artçıyla da bindim ben motora. Ha, bir ne şeyi işte büyük olduğu zaman aralara girip çıkmak, şehir içinde iki arabanın arasından geçerken daha dikkatli olmanızı gerektiriyor. Bunlar da böyle artılar ve eksileri büyük olmasının, ama böyle nasıl diyeyim bir üç yüz elli C C, bir dört yüz C C scooter'mış gibi büyük iri duruyor yani motor. Göz bayağı dolduruyor. Şimdi bakalım sıkışık trafiklerde ne kadar başarılı. Arabaların aralarından geçerken bir de siz görün bakalım Explorer nasılmış. Çok fazla aksiyon yapmayacağım ama böyle kıyı kıyı arabaların arasından gidebildiğimi siz de görün. Mip mip. Açılır mısınız lütfen?
Bak böyle bir şekilde aka, aradan aka, büyük büyük ama bir şekilde aralardan akabiliyorsunuz arkadaşlar. Dit dit dit. Şurada belki biraz daha trafik tıkalıdır. Malum artık günümüzün yakıt probleminden ziyade de bir de etrafımdaki artık böyle motora ya bu motor şeytan işi değil mi falan diyen insanlar şimdi bana motosiklet sormaya başladılar. <laughs> Takdiri ilahi görüyor musun bana binme diyenler bana motor sormaya başladılar. Hop hop. Ya burası biraz geniş arkadaşlar. Daha trafik sıkışık trafiklerle de aktım. Ama işte otomobil sürücüleri görüyorlar ki böyle biz daha hop hop. Otomobil sürücüleri böyle biz geçince bayağı kıskanıyorlar artık. Bunlar insanlar da böyle motosiklete biraz trafikten dolayı özenmek falan başladılar. Daha çok özenirler. Biraz cesaret ister arkadaşlar motosiklet kullanmak. Korkmamanız lazım. Yani trafikte de böyle bir şekilde akabildiğinizi size göstermek istedim işin açığı motorla.
A few moments later.
Sonunda ofisimize geldik arkadaşlar. Motorumuzu park ettik. Evet, burada da bu vlogumuzu sonlandıralım. Böyle park ettik. Görüyor musunuz? Hakikaten bu benim camım kadar böyle bir motor, hatta daha da uzun olduğunu söyleyebilirim. Top case'le buraya geçtiğini söyleyebilirim. Şöyle oturayım motorumuzun üzerine. Ay kocaman böyle bir yere çekip de oturabiliyorsunuz. Siz de eğer Explorer beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Hakkında sormak istediğiniz sorular varsa onları sorabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda mutlaka belirtirseniz sevinirim. İstiyorsanız bir detaylı incelemesini yaparız. O anlamdaki düşüncelerinizi de aşağı yazarsanız çok sevinirim. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.